Bazı anlar bir kez yaşanır, binlerce kez izlenir. Haberin, sosyal medyanın, hayatın en ilgi çeken videoları Kanal 10'da. Türkiye'nin görüntülü haber sitesi kanal10.tv.
Evet, tekrar birlikteyiz Ankara'dan canlı yayınla KON TV ekranlarında sevgili seyirciler, Gündem Özel'de konuklarımız Mustafa Çalış, emekli kurmay albay bizlerle birlikte ve Doktor Osman Coşkun, Gazi Üniversitesi öğretim görevlisi. Biraz da akademiyi konuşalım. Yani bu üniversitelerde neler oluyor, nüfus etme girişimleri nasıl söz konusu oldu? Evet, Genelkurmay, işte Türk Silahlı Kuvvetleri'ne nüfuslar söz konusuydu. 30-40 yıldır var olan bir yapıdan bahsediyoruz. Akademik çevrede, üniversitelerdeki nüfus nasıl gerçekleşti? Özellikle Sayın Osman Hocam'ın söylediği gibi, yani işte Ergenekon davası sürecinde enteresan gözaltılar, tutuklamalar söz konusu oldu. O mağdurlardan birisi de sizsiniz. Neler söyleyeceksiniz? Şu anda 15 Temmuz sonrası da çok önemli çünkü akademiyle alakalı üniversitelerdeki bu yapılanma nasıl ortaya çıkarılacak, nasıl bir sistem uygulanacak?
Şimdi ben mağdur oldum.
Evet.
Ama mağdur olmamın sebebi şu. Ben nasıl dahil edildim bu olayın içine? Ben eski üniversite başkanıyım Gazi Üniversitesi'nin. 2 sene orada öğrenci başkanlığı yaptım. Bu süreçte bu şarlatanların gerçek niyetlerini bildiğimiz için yani müdahale ettik. Şöyle müdahale ettik. Hani yapmak istedikleri faaliyetlere izin vermedik. Gerçek niyetlerini o zaman bildiğimiz için yani biz bunları 2005 yılında, 2004 yılında gördük. Bunlar hemen üniversitenin ilk günü kayıt zamanı akbaba gibi üşüşürler. Gelen Anadolu'dan o masum, garip, durum olmayan öğrencileri sahiplenirler. Aslında öğrenciye yardım ediyor gibi gözükürler. Ama aslında affedersiniz hani öğrencinin her şeyinden faydalanırlar. Süreçte öğrenciye beyin yıkama operasyonunu çok iyi bir şekilde yaparlar ve de öğrenci o üniversiteyi bitirdikten sonra beni buralara bu
konuma getiren
tabii ki onları sanarlar.
Evet.
Ama halbuki hiç alakası yoktur. Öğrenciden atıyorum öğrencinin cebinde 200 lira varsa 100 lirasını bunlar alır zaten. Ya da ondan para alamıyorsa onu bir şekilde kullanır. Üniversiteden mezun olunca da öğrenci de öyle düşündüğü için benim bunlara bir ahde vefa borcum var şeklinde düşünür ve de bu silsile eder gider.
devam
Yani bunların yapılanmaları bu şekilde. Çok ketumdurlar.
Mesela affedersiniz yüzlerine küfür edin, gülerler. Bu şekilde yetişmişlerdir bunlar. Şimdi o zamanlarda bunların faaliyetlerine izin vermediğimiz için sonra zaten benim başıma gelenler o zaman bunlara izin vermediğimiz için oldu. Ergenekon onun haricinde atıyorum 2010'da KPSS soruşturmasına dahil ettiler. Kendileri soruları çaldılar. Kendi yandaşları açığa çıkmasın diye sözde bir grup, Gazi Üniversitesi'nden bir grup hocaya işlerine biz de dahil ettiler. Ben o zaman hoca değildim yine. Sonrasında oldum da. Biliyorum ki yani birkaç bizim içimizde bile o zaman birkaç suçlu varsa bile bizim hiçbir suçumuz yoktu.
Evet. Aslında yani tabanda çok masum gençlerden bahsediyoruz. Yani yönlenmeye meyilli. Her
Evet.
İhtiyacı olan.
kesim için bu geçerli. Ya bu terör örgütünde de öyle. Güneydoğu'ya bakıyorsunuz şimdi, yönlenmeye meyilli gençler bir şekilde terör
Evet.
Evet.
örgütleri tarafından kullanılıyor. Çekiliyor, taraftar dağa kaldırılıyor falan filan.
Evet.
Şimdi bu gibi yapılar da işte amacı, hedefi belli olan, ülkeyi ele geçirmeye, devleti ele geçirmeye çalışan yapıların masum, işte muhafazakar kesimdeki gençlerin kullanılarak taraflarına çekilmesi ve ileriki dönemlerde, süreçlerde işte emir vereceğiz, şunu yapacaksınız kıvamına getirilmesi.
Tabii. Evet.
O yüzden alt kademedeki masumları çok fazla suçlamamak da gerekiyor.
Evet.
Çünkü yönlendirilme söz konusu. Şu anda yapıda, üst yapıda, üniversite camiasında bir nüfus söz konusu mudur? Ne kadardır?
Kesinlikle.
Ve bunların ortaya çıkarılması nasıl söz konusu olacak?
Kesinlikle.
Ya oradaki görüntüyü de göstersin. Nüfusu gösteriyor zaten.
İşte onu...
Cep telefonu bir açın.
Şimdi hemen o konuya geleceğim.
Zamanımız yetmeyebilir.
Evet.
Hemen hızlıca geçeyim. Gazi Üniversitesi'nde 4 senedir perişan bir yönetim vardı. Paralelin bu ihanet şebekesinin üssü Gazi Üniversitesi'ydi. Biz çok konuştuk, çok dedik ama nüfus edemedik işlerini. Ve de şu anda üniversitede de rektör gözaltına alındı. Ben o gün üniversiteye gittim. Dedim ki güvenliklere, rektör nerede? Yukarıda dediler. Halbuki arkadan kaçmış, kaçarken de polis almış. Hemen yukarıya çıktım. O arada emniyeti çağırdık. Çünkü baktım ki koliler, bilgisayarlar apar topar kaçırılıyor üniversiteden. Biri gitti, diğerini yakaladık. Sonra rektörün odasına çıktım.
Bu ne zaman oluyor?
Bu hemen 3 gün oldu.
Yeni yeni daha.
Yani işte 15 Temmuz sonrasında.
Bu 3 gün oldu. Tabii ki 15 Temmuz sonrası.
Evet.
Hemen görüntüyü de ben açayım isterseniz. Yani bu bilgisayarın başındaki de suçsuzdur ya da suçludur, onu bilmiyorum da bir
Kameraman arkadaş.
Bu emir
tane.
Emir abi.
almıştır belki yani.
Tabii ki emir almış. Zaten burada görüntülerde de kendisi söylüyor.
Bakın orada net anlaşılıyor oradaki.
Aynen öyle. Genel sekreter, genel sekreter yardımcıları da o gün oradaydı. Videonun uzundu. Onlar da gelince diğerini kaydedemedim. Şunu ben izleteyim. Ne zaman dediler?
Evet. Arkadaşlar kamerayı yanaştırırız.
Kim dedi?
Evet, bir başlatmadan yaklaştırsınlar.
Ne zaman dediler? Bir saat önce. Kim dedi? Yaklaştı mı?
Evet, şu an başlatabiliriz.
Yaklaştı biraz. Ha, evet. Şimdi.
Tamam.
Ne zaman dediler? Bir saat önce. Kim dedi? Sekreter hanım. Format atın dedi. Format atın. Bilgisayar, rektörün şahsi. Onu durdur hemen. Şimdi ses benim. Dedim ki sana kim dedi bunu? Rektörün sekreteri dedi dedi. Rektör orada tabii kaçmış. Ve de daha alt depolarda bulduğumuz yakılmış küllü evraklar yakaladık. Yani bunları gördük. Hemen bilişim uzmanları geldiler.
Ama şimdi tabii burada şunu da söyleyelim, yani burada kesinleşmiş bir şey yok.
Siber kurtardılar.
Kimseyi de hani zan altında suçlu durumunda göstermek yanlıştır. Sadece sizin orada yapmış olduğunuz bir video kaydında bir kişinin işte format atın bilgisayara demesiyle.
Ama bakın şu var, rektörün şahsi özel bilgisayarı.
Evet.
Tabii tabii.
Evet.
Yani burada göz göre göre bu paralelin, bu ihanet şebekesinin Türkiye'deki belki sayılı rektörlerindendi. Bu da zaten kamuoyu tarafından biliniyordu. Yıllarca herkese zulmettiler. Ve de şu anda Gazi Üniversitesi'nde bunu zaten yetkililer takip ediyordur.
Araştırması yapılacaktır ona göre tabii.
Tabii ki, tabii ki kesinlikle.
Evet.
Çok iyi bir şekilde kadrolaştılar. Biz her zaman devletimizin yanındayız. Bu parti, şu parti, bu parti meselesi değildir.
Artık ideoloji, parti, siyasi bir tarafa devlet, vatan, millet meselesi.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani o Pensilvanya'daki şarlatan, o FETÖ şunu bilsin ki bu ülke 15 Temmuz'da sadece gösteri yaptı. Bakın ben şu anda geleceği olduğunu düşünüyorum. Ben bile geleceğimden vazgeçerek devletimizin yanında her türlü, bunu da buradan söylüyorum. Hani benim gibi düşünen de çok.
Mücadelemi veririm diyoruz. Kanımın son damlasına kadar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki. Efendim süremiz de çok az olduğu için Seyfi Bey, yani şimdi bu yapılar alt kademede öğrencileri bir şekilde kullanıyorlar. Bunu hep söylüyoruz. Ama her kesim için bunu dile getirmek lazım. Terör örgütü dedik işte Doğu ve Güneydoğu bölgesinde, işte büyük şehirlerde işte terör örgütleri var, DHKPC gibi ve benzeri örgütler var. Gençlerin bir şekilde korunması gerekiyor. Buna da devletin el atması gerekiyor. Evet. Belli yapılara teslim edilmemesi gerekiyor. Her kesimde çünkü bir şekilde öğrencileri, gençleri kullanan kesimler söz konusu.
O zaman harp okulları kontrol altına alınacak. Yani öyle, komutanım, harp okullarının kontrol alınması gerekmez mi?
Birçok kesim yani.
Evet.
Yani neler dönüyor, ne yapıyor ki, nasıl eğitiliyor bir görelim yani. Biz
Evet.
Şimdi bir sorunu çözebilmek için önce o sorunu tespit etmek lazım.
vatandaş olarak bir izleyelim. Evet.
Sorun ne? Siz gençler açısından bakıyorsunuz. Devletin kademeleri kendi kurumları açısından bakıyor. Şimdi bakın nerelerde örgütlenmişlerdi? TSK bunlardan sadece bir tanesi.
Evet.
TSK'yı siz bir şekilde çeşitli şeyler konuşuluyor şu anda, yeniden yapılanmalar, kontrol altına aldınız. MİT'i ne yapacaksınız? Özel kuvvetler ayrı bir yeri vardır TSK içerisinde. Ona el atmanız lazım. Biraz önce bir bölümünü söyledim.
Efendim, bürokrasi
Polis teşkilatı.
Tabii.
başlı başına devletin kurumları, iş dünyası, siyaset, emniyet, medya, bunların hepsi ayrı kotu dediğim bunun için o var.
Devlet kurumları yani, evet. YÖK, üniversiteler, evet.
Bunun için mutlaka devletimiz yeniden yapılanmak zorunda. Bu yeniden yapılanma ile ilgili ben de buradan söylüyorum bir anlamda. Ben aynı zamanda Kıtmir Sokak Hayvanlarını Yaşatma Derneği'nin de kurucu üyesiyim. <laughs> Bakın oradan bir örnek vereceğim.